Düştün mü? <laughs> Düştün mü anneciğim? Hadi gel kaydıraktan kayalım.
Anne gel kayalım.
Hadi kaydıraktan kayalım. Merdivenden inebilir misin?
Evet.
Hadi bakayım. Yavaş. Bir, iki, üç. Aferin sana be. Gel şimdi bu kaydıraktan kayalım.
Tamam. Hayır.
Evet.
Evet.
Evet. Gel gel buradan kayalım gel.
Oluyor abi.
Öykü bak güneş. Hadi gel kayalım.
Tamam.
Öykü bak kelebek var. Kelebek var.
Bu ne?
Kelebek.
Evet. Bu ne?
Çiçek.
Bu ne? Bu ne?
Kaydırak.
Kayak.
Hoppala. Şimdi gel buradan geç, buradan geç, buradan geç. Buradan geç.
Hayır, bu
Gel gel. Gel buradan gel. Öykü. Buradan gel.
Tamam anne.
Oradan mı geleceksin?
Bir.
İki, üç, dört, beş, altı. Aferin sana. Gel şu file binelim biraz. Gel. File bin. Hadi file bin.
İki.